Azerbaycanlılar sandık başına gitti. yüz yirmi beş sandalyeli parlamento için oy kullandı. yirmi beş siyasi parti ve bağımsız adayın yarıştığı seçimleri altmış dokuz ülke ve elli bir uluslararası kurum izledi. Azerbaycan Merkez Seçim Kurulu'nun yirmi gün içinde kesin sonuçları açıklaması bekleniyor.
Azerbaycan'da genel seçimler yapıldı.
Azerbaycan'da seçim heyecanı yaşandı. Kardeş Azerbaycanlılar yüz yirmi beş seçim bölgesinde yüz yirmi beş üyeli parlamentonun belirlenebilmesi için oylarını kullandı.
Seçimlere yirmi beş siyasi parti ve bağımsız adaylar katıldı. altı milyon dört yüz yirmi bir bin dokuz yüz altmış seçmenin bulunduğu ülkede dokuz yüz doksan aday parlamentoya girebilmek için yarıştı.
Bizim üçün çox gözəl bir gündür. Bu gün Milli Məclisə deputatlarımızı seçirik. Həqiqətən, e, yəni insanların da e, gəlməsi, oy kullanması, mən də öz səsimi e, artıq vermişəm, gəlmişəm.
Artıq seçimimi etmişim və məmnuniyyətlə seçkilərdə iştirak edirəm.
Hayırlı olsun, vatana, millətə uğurlu olsun deyək.
Seçimlerde altmış dokuz ülke ve elli bir kurumdan altı yüz dört uluslararası gözlemci de görev aldı. Seçim süreci ülke genelinde bin seçim bölgesine kurulan kameralarla da internetten takip edilebildi.
Bugün Azerbaycan demokrasisi ve tarihi için önemli bir gün. kırk dört gün süren zaferden sonra gerçekleşen ilk parlamento seçimleri. Bu nedenle de ayrı bir ehemmiyeti var bugünkü seçimlerin. Bu seçimlerin Azerbaycan halkına ve Türk dünyasına hayırlı olmasını diliyoruz.
Gördüğümüz ilk müşahede yapılan iş ve işlemler Azerbaycan hukukuna ve seçim kanunlarına göre düzgün bir şekilde yapıldığı, uygun bir şekilde yapıldığını müşahede ettik. Ben bu seçimin herkese hayırlı uğurlu olmasını şahsım ve ekibimiz adına, Türk heyetimiz adına diliyorum.
Azerbaycan Merkez Seçim Kurulu'nun yirmi gün içinde kesin sonuçları açıklaması bekleniyor. Azerbaycan'da Kasım ayında düzenlenmesi planlanan seçimler Birleşmiş Milletler İklim Konferansı nedeniyle iki ay öne çekildi. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, meclisten gelen talep doğrultusunda Milli Meclisi feshederek genel seçimlerin bir Eylül'de yapılmasına karar verdi.